Bugün size iltihaplı eklem romatizması ile ilgili biraz bilgi vermek istiyorum. Bu doğuştan olan bir hastalık değil, genelde hep daha sonraları gelişen bir rahatsızlık. Genelde böyle yaşadığı şeyleri sindiremeyen, aşırı üzülen, her şeyi kafasına takan insanlarda daha çok olabilmekte. Bünye kendisi üretmekte. Yani neticede sizler de anlayacağınız şekilde anlatayım. Biz kendi cezamızı kendi düşüncemizle veriyoruz. Onu anlatayım. Çünkü daha önce karşılaştığım bir vakaların birinde annesi vefat edince kişi kendini bunalıma veriyor. Bu bunalım sonucu daha sonra bu iltihaplı eklem romatizması ortaya çıkıyor. Bunun dışında bazıları üzüntüden daha farklı farklı hastalıklar çıkabiliyor. Fakat üzücü olan şey şu ki bu iltihaplı eklem romatizmasının tedavisi yok arkadaşlar. Sadece tek yapabileceğimiz şey şu: vücudun o iltihabı üretmesini durdurabilmek. Yani uyku haline geçirebilmek. Daha önce ben bir kardeşimize özel bir su hazırlamıştım. Mineralli. İçinde vücudun ihtiyacı olan mineralleri sağlayan. Bu 10-15 gün kullandı. 10-15 gün sonra hastaneye gittiğinde doktor bile şaşırmış. Sen ne yaptın diyor. Kanında iltihap var ama hareketli değil, cansızlar diyor. Sanki uykuya dalmış gibiler. Tabii düzenli devam etmeyince o suyu kullanmaya tabii ki bir süre sonra yine aynı şeyde bu sefer kemoterapi ilaçları kullanmak zorunda kaldı. Şimdi gelişmiş ülkelerde, Amerika'da olsun daha gelişmiş ülkelerde yeni kullanılan bir yöntem var. Ondan size bahsetmek istiyorum. İlaçların artık cevap vermediği durumlarda böyle doğaya, bitkilere, doğal şeylere artık doktorlar dönmeye başladı. Sizler de biliyorsunuz. Bu %100 iltihaplı romatizmaya çözümdür demiyorum. Sadece doğal bir destek arkadaşlar. Yani hem ağrılarınızı dindirir hem de düzenli kullanırsanız her gün bir süre sonra zaten doktor genelde 3 ayda bir, 2 ayda bir veya da bazen ayda bir doktor şu kadar süre sonra gel tahlil yapalım diyor zaten. O aralarda tahlil yaptıkça bunun sonucunun o tahlillerde zaten göreceksiniz sevgili arkadaşlar. Şimdi yapacağınız şey çok basit. Zerdeçal toz haline getirilmiş zerdeçalı bir su bardağı kaynamış suya bir çay kaşığı kadar atıyorsunuz. Çeyrek çay kaşığı kadar da karabiber atıyorsunuz arkadaşlar. Bunları karıştırıyorsunuz. Efendim içine Bir çay kaşığı kadar da doğal bal atıyorsunuz, tatlandırıyorsunuz. Bunu her akşam yatmadan önce yapıp için arkadaşlar. Ama düzenli her akşam yatmadan önce yapıp için. Eğer bunu aksatmazsanız zaten başta da söylediğim gibi doktora gittiğinizde tahlil yaptığında sonuçlar ortaya çıkacak. Ona göre doktor en kötü durumda ilaçlardan kurtulma şansınız olabilir. Ya da ilaçlarınızı azaltır. Biliyorsunuz ilaçlar zaten bu iltihaplı romatizmanın ilaçları da öyle basit ilaçlar değil. O yüzden kendi doktorunuz kendiniz olun biraz da. Her şeyi kafanıza takmayın arkadaşlar. Stres pek çok hastalığın zaten hastalıkların %80'inin başlangıcıdır zaten. Bu dünya kimsenin değil, affedersiniz saçımızın teli bize aittir. Dünyanın her şeyin tek sahibi var. Lütfen o her şeyin tek sahibi olan, sonsuz sınırsız her şeyin sahibi olan Allah'a gerçek manada biat edin. 24 saat onun huzurunda olduğunuzu unutmayın. Stres yapmayın. Allah'tan yardım istemesini bildiğiniz sürece Allah sizi hiçbir zaman yarı yolda bırakmaz. Allah'ın ilk emri olan okuyu yapın, kendinizi geliştirin sevgili arkadaşlar. Sağlık dolu, barış dolu, sevgi dolu bir dünyada hep birlikte yaşamak dileğiyle sağlık dolu günler diliyorum. Efendim sormak istediğiniz şeyler olduğu zaman videonun altına yorum olarak yazabilirsiniz, sorabilirsiniz. Böyle sürekli aklıma gelmiyor bu tür videolar çekmek. En azından siz bana destek olmuş olursunuz. Tekrar saygılar sunuyorum. Abone olarak destek olmanızı rica ediyorum.